Sevgili Erbaa Radyo Televizyonu izleyicileri, bir pazar günü Erbaaspor'umuzun maçındayız ve maçımız başlayacak ve taraftarlarla da ilgili Erbaaspor'umuzun fikir ve görüşlerini alacağız. Yanımızda şimdi Erbaaspor e, taraftar grubu var. Onlara isterseniz tek tek mikrofon tutalım sevgili izleyiciler. Evet, e, sizden başlayalım şöyle, aslında sırası da e, olarak gitmek istemiyorum ama Erbaaspor'un başarısını, istikrarlı gitmesinin nedenlerini neye bağlıyorsunuz?
Taraftara bağlıyoruz. Taraftar olmadan Erbaaspor olmaz.
Ben de aynı katılıyorum arkadaşa. Tabii taraftar yani birlik, beraberlik.
Birlik beraberlik, birlik beraberlik.
Ya birlik beraberlik şart. Birlik beraberlik.
He, he. Taraftarımız zaten yavaş yavaş çoğalmaya başladı. Yani Erbaaspor'a gönül verenlerin sayısı her gün gittikçe artmaya başladı. O yüzden biraz daha başarının ilerleyeceğine inanıyoruz yani.
Taraftarla yönetimin beraber olması lazım.
Takımım, takımımız üstlerde olduğu zaman seyircimiz de ona göre geliyor. Yani takım aşağıda olduğu zaman yani kimse rağbet etmiyor. Takım üstlerde olduğu zaman işte ikinci, üçüncü seyircimiz de ona göre şey yapıyor yani geliyor yani.
Ya takım taraftar ya beraber olması lazım yönetim taraftar. Hani taraftar olmayan yönetim ne yapacağız biz?
Birlik beraberlikten güçlü var ya.
Peki bir de e, yerel halkımızın stat kapasitesini dolduramayışıyla ilgili biz de programlarda gerekirse sürekli gündeme getiriyoruz. Halkımızın maçlara e, çoğunlukla katılmamasının nedenini sizler bir taraftar olarak neye bağlıyorsunuz?
Taraftarla yönetim arasındaki kopukluğa bağladık. Şu ana kadar öyle oydu. Şu anda yönetimle e, biraz daha sular ısındı. Biraz biraz taraftarımız çoğalmaya başladı yani.
Bilet fiyatı nedenliyim burada. Ee, şimdi Batman'da biletler on milyon, bizim Erbaa'da yirmi milyon. Bizim halkımız da bunlar da yani şey gündem alıyor. Yani diyor ki on milyon olsun hep beraber gerek diyorlar. Yani buna da şeydi yani halk olarak, taraftar olarak.
E, siz peki Erbaaspor'un e, istikrarını siz neye bağlıyorsunuz bir grup lideri olarak?
Birlik beraberliğe bağlıyorum. Ee, gerek yönetim, gerek başkan, gerek taraftarların bütünleşmesiyle stat dolar. Ee, dediği gibi bizler için bilet sorun olmuyor ama bazı kesimler için biletlerde indirim yapılsın, okullardan destek alınsın, üniversiteden destek alınsın, beden eğitimi öğretmenlerimizden görüşülsün. Bunlar bir e, hepsini tek tek saymaya gerek yok. Yalnız e, başarı için taraftar şart. Gitgide taraftarımız çoğalıyor. Gitgide taraftarımız başarıyı endeksli ama bu taraftar takım küme de düşse orada, takım şampiyon da olsa orada. İnşallah bugün de üç puan alacağız. Ee, bu üç puanla beraber inşallah playoff'a gideceğiz. İnşallah.
Yani
Her zaman her yerde en büyük Erbaa.
Bu şehrin.
Şampiyon Erbaa.
şöyle bir şey var. Ee, bizim tribünlerde şöyle bir sorun da var. Bizim tribünlerin portatif yan yana olmadığı için ara ara. Ama şimdi yeni stat yapılacak. Bir maraton uzun bir şekilde yapılırsa, herkes iç içe olursa, yani dışarıda güzel tribünler oluyor. Yeri geldi burada da çok güzel tribünler oldu. Ben Erbaa'nın gençlerine güveniyorum. Ben bizim çocuklara güveniyorum. Bu çocuklar da en iyisini yapacağına hiç şüphem yok. Bugün de inşallah orayı sallayacaklar.
Tokat'ın tek markasıyız.
Yine görün.
Tokat çevresinde böyle marka yok. Şu anda Tokat'ta böyle bir marka var mı? Tokat'ın tek markasıyız. Sahip çıkacağız takımımıza.
İnşallah Tokat Spor da e, layık olduğu yerlere gelir. Onlar da bizim ilimizin takımı. E, gerekirse bizler oraya desteğe gittik. Onlar bize geldi. E, Niksar Spor olsun. Yani ilçeler, illerle aramız iyi bizim. İnşallah onlar da layık olduğu yere gelir. Sporun zaten özelliği bizi birleştirmesi. Buradan da geçen hafta Batman'daki e, Erbaa Spor'a karşı görülen ilgi ve alakadan dolayı da e, Batman halkına, e, Yarasalar Tribün lideri e, Şahin kardeşime ve e, Batman Spor camiasına, Erbaa halkı adına, Erbaaspor camiasına çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bizler de onları buraya en iyi şekilde ağırlayacağız, bekliyoruz.
E R T'ye de, E R T'ye de teşekkür ederiz. E R T'ye de teşekkür ederiz ilgilerinden dolayı. Hadi. Hadi kolay gelsin.
Öncelikle takım nasıl bir havayla giriyor maça?
Ee, size çalışma hayatınızda başarılar dileyerek başlayalım. Allah muvaffak etsin. Şimdi e, takımımız, biz genç takımız. Yani e, sezon başından beri de e, mütevazi e, bütçeyle her zaman dediğimiz gibi haddimizi bilerek oynamaya çalışan e, ve gün geçtikçe de gelişerek üstüne koyarak devam eden bir ekibiz. Şimdi geçen hafta da deplasmanda liderle oynadık. İyi de bir oyun vardı. E, hedefimiz yine bu oyunu devam ettirebilmek, üzerine koyarak e, yukarıya doğru ilerlemek. Allah hakkımıza hayırlısını versin.
Peki biz de başarılar diliyoruz ama e, bir skor tahmini alabilir miyiz sizden?
Ben hiçbir zaman e, böyle bir e, tahminde bulunmadım. Hayatım boyunca da yaptığım şey şu: çalışmak, takdir eden Allah, sonucu gayretimiz ölçüsünde neyse hayırlısı onu versin.
Peki başarılar.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Size de kolay gelsin.